Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konuğumuz Golf altı iki bin on iki model. Hafif tatlı dokunuşları var. Önde halojen farlar var normalde ama bunda güzel led farlar var. Yaptırılabiliyor bunlar. Yapan güzel yerler var. Soran olursa adres veririz. Bunlar renkli renkli güzel ledler, uzunlar güzel çizgi halinde muayeneden geçecek şekilde yapılıyor. Altta sis farlarımız yok bunun. Sinyaller var burada led. Ee, yine halojen bu sinyaller. Bunun tampon değişmiş olabilir mi? Tampon değişik değil bildiğim kadarıyla. Önde farklı bir detay yok. Bu genelde midline diyorlar ama midline değil, PULSE diye geçiyor bu arkadaş. Yandan yine baktığımızda ekstrası yok arabanın. Klasik alıştığımız Golf altı tasarımı. iki yüz beş elli beş on altı jantları var. Jantlar orijinal, sadece boyanmış. Şöyle arka tarafına bakalım. Yanında bunun hafif böyle dokunuş detaylar var. Bunlar plastik. Görüntüsü güzel. Yine arkada normalde yine halojen stoplarımız var. Bunda yine güzel bunlar nokta ledler yaptırılmış. Golf yazısı ortaya alınmış. R logosu var orada. Egzoz orijinal çift egzoz. Zaten T S L'lerde çift oluyor ama bu R tampondan kaynaklı ne yüzden o şekilde bir egzozu var. Bagaj kapağımız buradan açılıyor. Böyle bıraktığınız zaman bunlar biraz güçlendirilmiş. O yüzden direkt kendisi açıyor elektrik gibi. yüz altmış litre bagajı var. Kademeli, kademeli bagaj var yine bunlarda. Ee, şöyle bir sekiz santim bagaj eşiği var. Gayet güzel. Günlük hayatta işinizi görür. Buradan tutamakları da var. Gayet bir şekilde bagaj geliyor. Aydınlatması sağda var sadece bagajın. Tam boş stepnesi var. Şöyle kapattığımızda güçlü olduğu için elle itmeniz gerekiyor. Arka taraftaki diz mesafesi şu koltuk geride olmasına rağmen şu an sınırda, kötü değil. Şurada bir tık ileride. Yani bunun ortasındayken gayet rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz. Kol dayaması var. Güzel bir kol dayama. Buradan bagaj erişim var. Arka havalandırması var. Koltuk arkalarının cepleri var. Koltukları güzel. Oturması konforlu. Uzun yola rahat çıkarsınız. Tutamakları var. Aydınlatma tam ortada. Arkada da airbag yazılarımız var. Orta direklerde var. Ön direklerde airbag yazılarımız var. Yan koltuklarda zaten var. Yani airbag bakımından dolu bir araba. Isofix'lerimiz var abi. Onu da bir şey göstereyim. Isofix'ler yani Golf altı olmasına rağmen hala bunu iki bin on yedi iki bin on sekizde yapmayan arabalar var. Gayet yeri güzel. Plastikle belli. Rahatça Isofix'inizi takıp çıkartabilirsiniz. Kapıda mesela yine Golf'te sevdiğim detaylardan burada bu yansıtıcılar var. sekiz hoparlör var. Alt paket olmasına rağmen bu araba en alt değil ama alt paket olmasına rağmen buralar güzel yumuşak kumaş var. Yani şuralar yumuşak. Şurada böyle bir krom gibi bir detay var. Şuradaki kilidi yine anahtarla açılıp kapatılabiliyor. Yani şurada dokunduğunuz yerlerin yumuşak olması gerçekten gayet güzel. Şu camı, camı bir göstereyim.
Şimdi bu camı niye gösterdim? Polo'da bu cam yarım açılıyordu. Ben bu kapıya sığmadığı için açıldığını söylememe rağmen bazı arkadaşlar inatla güvenlik olduğunu söylüyorlar. Bu araba o zaman güvenlikli bir araba değil. Ta buraya airbag koymuş bir araba. Ne hikmetse anlatamıyorum bazı insanlara. Cam açılmışken camın dışındaki bu bunlar hep kadife, plastik değil, kauçuk değil. Yine açtığımız zaman iç tarafındaki bu malzemelerin hepsi kadife. Buradaki fitiller yine sağlam, büyük, bol fitiller. Golf'ün detayı var. Golf'e baktığınız zaman Golf'ün niye Golf olduğunu öyle detaya girdiğiniz zaman anlıyorsunuz. Yani bir kullanıcı ne istiyorsa Golf'te hepsi var aşağı yukarı. Beşinde de var, altısında da var. Kapı şöyle tam açılıyor. Bakalım bu tam açılıyor mu bu şekilde. Yani yetmiş seksen derece açılıyor. Otokoltuğunu rahatça takarsınız. Yine aynı şekilde bunda da yansıtıcısı var. Kapı içleri ve torpido her taraf kaplamalı. Hiç koyduğunuz hiçbir şeye ses yapmıyor. Arkayla aynı kalitede bunlar. Daha, daha doğrusu arka ön de aynı kalitede. Ee, yine aynı detaylar burada sabit. Onda şöyle arabanın içine bindiğimizde bunda çekmece yok. Yükseklik ayarı var. Sağ iki, iki koltuklu yükseklik ayarı var. Buradan far kontrolleri, far yükseklik ayarı. Şimdi burada bir tane ruhsatlık. Bu güzel oluyor. Alıştığınız zaman bunu arıyorsunuz. Toyota'da da vardı. Ben arıyorum bunu. Direksiyonda işte bu Pulse'lerde direksiyon dolu geliyor. Ses ayarları, işte menü ayarı falan geliyor burada. Klasik Volkswagen kadranı. Havalandırmalar klasik. Yine herkes biliyordur aşağı yukarı. Volkswagen az çok herkes görmüştür. Üstte bunlar güzel. Hepsinin ayarının olması güzel tek tek. Dörtlü rahat ulaşabileceğiniz bir yerde. Yani şöyle oturduğunuz zaman burası size dönük değil ama burada her şeye rahatça ulaşabiliyorsunuz. O güzel. Kolçağı var. Kol dayaması ayarlı. İçi çok büyük değil ama işinizi görür. Bu yükseklik ayarı, yeri geri ayarı var. Şöyle kullanabilirsiniz. El freni Golf yedilerde mekanik elektriğe döndü. Bunlar da mekanik. Hepsinde mekanik. Burada yine ileri geri gidebilen bir tane boşluk var. Üstünü kapatıp açabiliyorsunuz. Burada bardaklar burada. Yine klasik Golf'lerin maden suyu açacağı. Burada bir küllüğü var. Çakmaklık var. A S R tuşu falan var. Artık dolularında buraya eklemeler yapılıyor. Kliması dijital değil, çift yönlü değil. dört kademeli. Bu ekran da orijinalinde var bunun. Sondan takma değil. Torpido aydınlatmalı ve yine kaplı. Açılmasına bakalım. Gayet hoş açılıyor. Şu krom detay. Bu sert, bu yumuşak. Ama bunlardan kaynaklı bir trim sesi yok. Sınıfına yakışan bir şekilde. Bu araba iki bin on iki model. yüz altmış binde şu an. Bir sıkıntısı yok. Vites topuzu gayet güzel ele geliyor ve elinizin altında kalıyor. Karar aydınlatması yok. Otomatik far silecek yok. Kapı kilidi ve ayna ayarı sağ sol. Tüm camlardan tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Ve şurada bir de gözlüklüğü var. Onu da ekleyelim. Önemli bu. Çok arabada olmuyor. Ayarlı emniyet kemerlerimiz de var. Yani bir arabada olmasını istediğiniz birçok şey bu arabada var şu anda. Ufak bir sürüş yapalım.
Bitirelim. Golf altının içindeyiz arkadaşlar. Debriyajla çalışıyor. Kadran selamlaması var. Bunda tabi bu araca özel yine led aydınlatmalarımız var. Şeyde ayak altı aydınlatmaları. Bunların rengini de değiştirebiliyor herhalde. Ee, tam bilmiyorum. Şu an aracın sahibi yanımızda değil. Bunları hiç sormadım işin açığı. Geri vitesi e, bastırarak, mandal değil de bastırarak bir atlıyorsunuz. O şekilde geçiyor. Şimdi öncelikle oturduğunuzda koltuklar güzel. Koltuk sizi sarıp sarmalıyor. Ee, yan destekleri gayet iyi. Ama kilolu birisiyseniz, bir yetmiş dördüm ben. Benim boyumda doksan kiloya geçerseniz bu sizi rahatsız etmeye başlar. Yani boy kilo oranınıza göre bu arabanın koltuğu sizi konforlu veya konforsuz gelebilir. Şu an benim için gayet konforlu, virajlarda beni destekleyen bir koltuğu var. Ben bununla da uzun yol yaptım. Ee, uzun yolda da gidişi gerçekten çok keyifli. Hani hiç kullanmamışsanız bir dört T S I motor. yüz yirmi ikilik, onu söylemeyi unuttum baştan. bir dört T S I yüz yirmi ikilik bu. bir dört motorlara gerçekten farklı sevgi besleyebilirsiniz bunu kullandıktan sonra. Bunun tek sevmediğim olayı gaz pedalı ile fren birbirine çok yakın. Debriyajla arası açık. E, frenle debriyajın arası açık. Frenle gaz birbirine çok yakın. Yani şu an ayağım frenin altında kalıyor neredeyse. O yakınlığı çok sevmedim ben. Bir de ayağım sürekli buraya değiyor. Şu konsola sürekli böyle itmek zorunda gibi hissediyorum onu. Bir zaman sonra alışılıyor ama yani ilk dikkatinizi çekebilir o şeyler. Direksiyon klasik Volkswagen direksiyonu. Bunlar tabii güncellendi şu anda. Ondan bir sıkıntı yok. Hani dönüş çapında, netliğinde bir rahatsız edici bir şey yok yani şöyle. Hafif esnemeli. Bir tık geriden geliyor ama tepkilerinize cevap veriyor. Süspansiyon konforunda rahatsız eden bir durum yok. Şu an bu yollar kötü yollar. Köy yolu ve kötü olmuş bir köy yolu. Yani asfaltın kötüleşmiş hali topraktan daha kötü oluyor neredeyse. Burada birçok çukuru, sümseyi şu an aşırı hissettirmeden yola devam ediyor. Tabii arabanın boyunu da dikkate almak lazım. Sonuçta çok heybetli büyük bir araba değil. Ona rağmen süspansiyonların çalışmasında bir sıkıntı yok. yüz, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz seksen ne zaman çıktığınızı anlamıyorsunuz. Yakıtı şu an direkt ölçmedim.
Ama böyle ayağına dikkat etmeden gittiğiniz zaman uzun yolda yine yedi litre yakabiliyor bu. altı buçuk yedi litre yakabiliyor. Ama Volkswagen'lerin hepsinin, bütün T S I'lerin az yakma potansiyeli var. Ayağınıza sahipseniz doksan yüz, yüz on gidebiliyorsanız hepsi beş litreye inebiliyor. Bu araçlarla da çok öyle ayağınıza hakim olamıyorsunuz. Çünkü gidiyorlar yani. Gittiği zaman da yedi litre yakıyor. Yani şehir içinde de dokuz litre, on litreler gayet mümkün. Hafif trafiğe girdiğiniz zaman da yine onlarda, on birlerde, hafif dediğim köprü trafiklerinde on on bir litre gayet yakabiliyor. Ama bu yaktığında çok üzülmezsiniz. Çünkü hak ediyor yani. Yani yolda giderken bir sollamaya çıktığınızda veya bir aceleniz olduğunda yetişmek istediğinizde size o rahatlığı verdiğinde, yani gaza bastığınızda arabanın verdiği tepkiler, gidebiliyor olması, zorlanmıyor olması, bunlar size gerçekten keyif veriyor. Bastıkça da basasınız geliyor. Yani yüz on yüz yirmilere sabit gitmek de keyifli. Çünkü sessiz bir araba. Yalıtımı gayet güzel. Bu yalıtımı güzel arabaların birçoğunda o az önceki gösterdiğimiz kapılardaki kalın fitiller zamanla böyle özelliğini kaybediyor. Bu tarz kötü yollarda kapılar onlara hissettikçe bir fitil sesi geliyor. Bu da buranın özelliğidir. Çeker misin abi burayı? Bu, bu köy yolunda böyle lak diye dururlar. Ee, beklerler. Ha, geri geliyorum. Yollarımız gidiş geliş ama tek şerit üzerinden. Araba kullanmayı buralarda öğreneceksiniz arkadaşlar. Sonuç olarak bu araba şu anda bir çocuklu ailenin ihtiyaçlarını görebilecek mantıklı, gayet hoş, güzel bir araba. Vites geçişlerinde bir sıkıntı yok. Altı vites. Aşırı trafikte kullanmıyorsanız, yani yakıt için söylüyorum onu da. Yakıt çok önemli değilse ki bence buna değer. Bu bütün ihtiyaçlarınızı görür. Konforlu, güvenlikli, yol tutuşu ideal, yalıtımı sınıfında en iyisi. Oturduğunuz zaman size güzel hissettiren, bir organınız gibi hissettiriyor size. Neyi nerede istiyorsanız orada o var. Gayet rahat, keyifli kullanabiliyorsunuz. Yani bunu e, fiyatına düşündüğünüz zaman bu Golf altı, yedisi sekizi çıktı bunun. yedisi bile yok artık. sekizi çıktı. Belki seneye, öbür sene dokuzu çıkacak. Fiyatı makul seviyelerde. Diğerlerine kıyasla. yüz yirmi, yüz otuz binde, yüz kırk binde, iki yüz binde alınıp uygun fiyatlara. Boyalı değişen çok önemli değil. Bunun da var birkaç tane boya değişeni. Ama hiçbir sıkıntısı yok. Golf altıdan böyle arkadaşlar. Araba güzel. Herkesi memnun eder. Alanı da bir daha Golf aldırır veya gider bir daha Volkswagen aldırır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.